Ya kanki inanabiliyor musun? Sakalımı kestim ve fark etmedi. Hadi sakalımı fark etmedin, bari saçımı fark etseydin.
Saçına ne yaptın ki?
Hep sağa doğru tarıyordum, bugün sola doğru taradım. Senin fark etmemen normal ama Merve ile her gün beraberiz. Fark etmesi gerekirdi.
Haklısın kanka ama kızları biliyorsun işte. Dikkatsizler biraz.
Yok ama bu ilişki böyle yürümez. Geçen gün de diyete başlamam lazım. Son zamanlarda biraz kilo aldım dedim. Bence de dedi. Saçmalığa bak. Ben dedim diye hemen onayladı. Demek ki artık beni şişman buluyor.
Boş ver boş ver. Bir sürü indirim varmış. Gel biz seninle alışverişe gidelim. Hem stres atmış olursun hem de rahatlarsın biraz.
Kanka bir şey diyeceğim. Şu kızlar bize mi bakıyor?
Boş ver kanka. Baksana hayvan gibi bakıyorlar. Rahat rahat dolaşamaz olduk ya.
Cidden ya, gözleri dikmiş fal taşı gibi, hiç rahatsız da olmuyor terslerim diye.
Gel gel biz en iyisi şu tarafa doğru yürüyelim. Şimdi tanışmak isterler falan.
Kanki bak, Instagram'a şu fotoğrafımı atayım yoksa bu fotoğrafımı atayım.
Ya ikisinde de çok yakışıklı çıkmışsın. Ama bence şunu atabilirsin.
Çok kararsız kaldım ya. Dünkü konserde de 85 tane fotoğraf çekindim. Kararsızlıktan hiçbirini yükleyemedim resmen.
No problem kanka. Hepsine tek tek bakıp karar veririz şimdi.
Ya sen olmasan ne yapardım bilmiyorum. Gel bir selfie çekilelim kankito. Farkında mısın? Benimle son zamanlarda hiç ilgilenmiyorsun. Sakalımı kestim, onu bile ben söyleyince fark ettin. Artık beni sevmiyor musun? Ya sen kafanda kurmuşsun. Ne alakası var? Vallahi bence çok alakası var. Hiç sürpriz falan da yapmıyorsun. İyice boşladın beni. Sen hiç öyle düşünme yakışıklım benim. Aslında sürekli aklımdasın. Ya yakışıklı mıyım gerçekten? Kanki gelsene biraz gıybet yapalım ya. Mesut'un son paylaşımı gördün mü? Yeni aldığı motorunu paylaşmış hemen.
Gördüm ya, görgüsüzlük resmen. Görmemişim motor olmuş, tutmuş Instagram'a atmış.
Alper'e ne diyorsun peki? Hemen hayırlı olsun kanka yazmış. Ay daha dün arkasından atıp tutuyordu. Hemen kanka oldu verdi motoru görünce.
Sorma ya, bunlar böyle işte. Yüzüne güler, arkandan etmediği hakaret kalmaz bunların.
Dur dur, Mesut arıyor. Alo efendim kanka. Ha gördüm gördüm. Ben de tam seni arayacaktım. Yeni motorun hayırlı olsun. Bizi de gezdirirsin artık ha. <laughs> Tamam tamam haberleşiriz kanka.
Ne diyor ne diyor?
Ne diyecek? Hava atmak için aramış şerefsiz.
Merhaba, Random Animasyon'a destek olmak için kanalımıza abone olabilir, yorum ve beğeni atabilirsiniz.